Şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Aksiyon başladı bile. Brezilya Costa Rica'ya karşı ve topu rakibe hediye ediyor. İleriye oynamak istiyor. Sola doğru bir top. İlerleyecek bir yol buldu ve topu kaptırdı. Diğer kanada bakıyor. Neymar ve top geri dönüyor.
Evet. Acaba sesim nasıl?
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Pas isabetsiz.
Bende de kasıyor.
İyi oynadı.
Donuyor.
Tehlikeyi önlemeyi başardı. Etrafında kimse yok.
Evet.
İki takım da pek risk alma taraftarı görünmüyor.
Kurtulmayı başardı. Topu içeri çeviriyor.
Belli ki risk alacak havada değil.
Brezilya tekrar deneyebilir.
Brezilya buluyor buluyor basıyor.
Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Hmm. Evet, oluyor.
Offside'e yakalandı. Sana yaklaşırken mükemmel bir zamanlama. Ve adrese teslim gönderiyor.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Hı.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Teknik direktörlerin soyunma odası konuşmalarını gözden geçirmeleri gerekecek.
Ama nasıl yaptı böyle?
Bir takımı daha sert, diğerini ise daha rahat bir konuşma bekliyor.
Ve müdahale geldi. İlerlemenin yolunu buldu.
Hayır, iki geldi. Ay, iki diyorum, bir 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 bir.
İyi vurdu. Başarısız bir deneme.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Hı. Direkt, direkt sağa attı.
Costa Rica pas isabetliliği sorunları yaşıyor.
Ha, bitti.
Bu
Evet.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi.
Ne bekliyor?
İlerleyecek bir yol buldu. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Hmm.
Topu vakit kaybetmeden geri aldılar.
Bu arada kaleci bizim kaleci.
Yine ortaya doğru.
umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Bruno Guimaraes. Vites yükseltiyor.
Son dakika yeni.
İşini güvenceye almak istiyor. Sağ oynuyor.
Bol bol koşuşturmalı bir
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
oldukça.